Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere elimde görmüş olduğunuz bu dört çarpı dört küpü nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Hemen anlatmaya başlıyorum. Çok anlaşılır bir şekilde anlatacağım. Ee, yavaş yavaş anlatacağım. Çok da yavaş olmayacak. Ee, yani umarım anlaşılır olur. Şimdi öncelikle beyazı e, şu orta dörtlüde tamamlamamız gerekiyor. Yani çoğunlukla herkes beyazdan başladığı için biz de öyle yapacağız. Bakın bu ikisini eşledim. Zaten en kolay kısım burası diyebilirim. Ardından diğer beyaz parçaları buluyorum. Bakın burada. Şimdi bu, e, bunu yukarıya çıkardığımda gördüğünüz gibi sol üstte duruyor. Yani benim bunu öncelikle buraya almam lazım ki bunu kaldırdığımda eşlensin. Daha sonra da e, yanına çıkarıyorum. Ardından beyazı bu şekilde alta alıyorum. Ve bildiğiniz gibi beyazın tam karşısında sarı var. O yüzden tam beyazın karşısında da sarıyı çözeceğiz. Hemen bakın e, bu ikisi olmuş. Direkt olmuş mu diye bakın. Olduysa hemen üste bunu atmamız gerekiyor. Peki bunu üste nasıl atacağız? Direkt atarsak beyazı bozarız. Burada şöyle yapıyoruz. Üste çıkarıyoruz. U iki yapıyoruz ve geri indiriyoruz. Bu şekilde yerleştirmiş olduk. Daha sonra da son iki sarı var. Bunu kaydırırsam buraya gelecek. Demek ki benim bunu buraya getirmem lazım ki eşlediğimde yan yana gelebilsin. Ardından bunu yukarıya kaldırmam gerekiyor. Yine bu şekilde yapamam çünkü beyaz bozuluyor. Burada bunları aynı düzleme getiriyorum bu şekilde. Veya böyle de olur, fark etmez. Daha sonra yukarıya kaldırıyorum. U iki yapıyorum ve aşağıya indiriyorum. Gördüğünüz gibi beyaz ve sarıyı çözdük. Ardından küpü şöyle yan çeviriyorum ki bu ortadaki iki parçayı kullanarak rahat bir şekilde diğerlerini çözelim. Şimdi öncelikle hangisi kolaysa ondan başlayabilirsiniz. Şu anda mesela mavi kolay, o yüzden maviden başlayabiliriz. Maviler şu ikisi burada bir dursun. Ee, bunların e, şimdi bu ikisini eşlemek için bizim bunları ve yani şurayı ve burayı kullanmamız lazım. Ama biz böyle yaparsak bunu bozarız. O yüzden şunu şöyle yana alın ki burada hamlelerinizi yaparken bu parça bozulmasın. Daha sonra bu ikisini eşlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu sağ üstte, bu da sağ üstte. O zaman ben bunu şöyle sol üstte alırsam bunu aşağı indirdiğimde eşlenmiş olacak. Daha sonra da yerine kaldırıyorum ve yine maviye altı alıyorum ve burada yeşil çözeceğiz. Gördüğünüz gibi mavinin karşısında yeşil var. Burada yeşiller eşlenmiş bir şekilde duruyor. Burada farklı bir şey yok. Ee, yani o yüzden burada göstermeyeceğim. Zaten asıl sıkıntıyı son ikide yaşayacaksınız. Burada hazır karşımıza gelmiş zaten. O yüzden direkt bunu nasıl yerleştireceğinizi gösteriyorum. Yine e, burada sarıyı yaparken ne yapmıştık? Aynı düzleme getirmiştik. Yine öyle yapıyoruz ve kaldırıyoruz. U iki yapıyoruz. Aşağıya indiriyoruz. Bu sayede ikisini yapmış olduk. Şimdi burada çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bakın beyaz üstte, mavi bize bakıyor ve mavinin solunda kırmızı var, sağında da turuncu var.
Yani burada kırmızı olması gerekiyor. Burada turuncuyu çözmeyin. Eğer turuncuyu burada çözerseniz çözümün ilerleyen zamanlarında fark ettiğinizde küpü yani çözülmeyeceğini anlıyorsunuz. O yüzden en baştan düzgün çözmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki turuncu ve kırmızı ve buradaki turuncu ve kırmızıyı görüyorsunuz. Bakın burada yerini değiştirmemiz gereken parça sağ üstte. Yani benim öbürünü sol alta almam lazım. Hemen aldım. Ardından bakın sol altta. Ardından burayı kaldırıyorum. Bunu yana kaydırıyorum ve aşağıya indiriyorum. Gördüğünüz gibi ikisinin yeri değişmiş oldu. Eğer diyelim ki bunu yaptınız ama yine de kırmızı ve turuncunun yeri değişik oldu. Yani ters oldu. Burada bunu nasıl düzelteceksiniz? İki kere kaldırıyoruz. Çevirip indiriyoruz. Ardından kırmızıların bu şekilde yerleştiriyoruz o hareketimizi kullanarak ve yine yerleri değişmiş oldu. Bir de karşınıza gelebilecek durum budur. Bunda da yine aynı düzleme getirip yerleştiriyorsunuz. Aynı şey. Yani tek sıkıntıyı muhtemelen şunda yaşarsınız. Ee, ama onu da zaten şimdi gösterdim nasıl yapacağınızı. O yüzden bence sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi ise şu ikililerin tamamını çözmemiz gerekiyor. Şimdi ben burada sistematik ilerliyorum. Yani karışık ilerlemiyorum. Ee, o, o zaman birazcık hani kafamız karışabiliyor. Şimdi mesela burada hemen kırmızılar benim gözüme çarptı. Kırmızıları bu şekilde karşılıklı duruma getiriyorum. Ardından iki farklı durum var. Ya beyazların ikisi de bize bakıyor olabilir. Ya da beyazın biri sağa bakıyor, birisi bize bakıyor diye iki tane durumumuz var. Şimdi eğer sağa bakıyorsa ve bize bakıyorsa direkt bunları eşliyoruz. Yerinden çıkarıyoruz ve orta parçayı düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi eşledim ve yerine yerleştiriyorum hemen. Ardından burada hemen bakıyorum. Mavileri yapabilirim. Gördüğünüz gibi. Bakın bu sağa bakıyor. Bu da bize bakıyor. O zaman ne yapacağım? Hemen eşliyorum. Yerinden çıkartıyorum ve orta parçaları tekrardan düzeltip maviyi de yerine koyuyorum. Daha sonra hemen turuncuları gördüm bakın. Ee, bunu şöyle göstereceğim son ikisini. Bakın iki tane beyaz da bize bakıyor. Ne yapmamız lazım? Bunu sağa bakacak duruma getirmemiz lazım. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok kısa bir algoritmamız var. Hemen e, algoritmayı ben üstte yazarım büyük ihtimalle. E, siz şu anda zaten görüyorsunuz. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ise e, göstereyim nasıl yapacağınızı. Bakın şu şekilde. Bu parçayı üste aldım. Ardından Bu hareketi yapıyorum. Zaten üstte yazmıştım. Eğer algoritma okumayı bilmiyorsanız da elimle yaptığım hareketi izleyerek e, kolayca ezberleyebilirsiniz. Yani çok kolay zaten. Ardından ne yapıyorduk? Eşleyip orta parçaları tekrardan düzgün hale getirip yerleştiriyorduk. Şimdi ise yeşil parçayı bulmam lazım. Bakın burada, diğeri de burada. Hemen karşılıklı duruma getirdim. Bakın burada da ikisi de nereye bakıyor? Sağa bakıyor ve bu da sola bakıyor. Burada da yine birisini bu sefer bize bakacak duruma getirmemiz lazım. O yüzden yine bu algoritmayı bir kere uyguluyorum ve kolayca eşleyebilirim. Bunu da yerine yerleştirdim. Daha sonra ise şuraları çözeceğiz. Ee, sarı olanlara ellemeyin. Bakın hemen bu ikisini gördüm. Kırmızı mavi, kırmızı mavi ve kırmızının biri bize bakıyor, birisi sola bakıyor. Demek ki direkt bu şekilde eşleyebilirim. Ardından bunu yerine yerleştirin. Daha sonra bakın bu da olmuş. Hemen bunu da yerine yerleştirdim. Yani yerine yerleştirebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama mesela burada bu ikisini nasıl eşleyeceğim? Burada bu maviyi buraya koyun. Bunu çıkartabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ardından bunları hemen bu duruma getirip eşliyorum ve burada bakın bunu kaldırıp yerine bunu koymayın. Eğer bunu koyarsanız bu şekilde bozulur. O zaman ne yapacağız? Bunu değil de bozuk olan bir parçayı bu şekilde aşağıya indirip geri düzeltiyorum. Bakın bu ikisi burada. Ardından diğerini mesela yeşil ve kırmızıyı da buraya koydum. Bakın bu ikisini direkt eşleyebilirim. Bakın kaldırdıktan sonra yerine bozuk bir parçayı getiriyorum. Bakın bozuk getirdim. Ardından indirip eşliyorum ve daha sonra da oluşturduğum bütün parçaları bu şekilde yerine takıyorum. Şimdi bunları tekrardan bozacağız ama ben hani iyi anlamanız için şu anda gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Daha sonra ise sarı renkli e, parçaları bulunduran kenarları eşlememiz gerekiyor. Evet, şimdi geldik e, son sarıların olduğu parçaları eşlemeye. Yine aynı mantık. E, ben bunları dediğim gibi siz daha iyi anlayabilin diye yapmıştım. Bunları ikisini bozmamız gerekecek. Mesela bu iki tanesi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yerine oturmuş. O yüzden ne yapacağız? Bu ikisini kullanabiliriz. Şimdi burada şöyle yapıyorum. Bir tanesini yerleş-, yerleştirdim. Bozuk olanlardan bir tanesini. Diğerine de diğerini bu şekilde yerleştiriyorum. Ve burada eşleştireceğim hangisi? Turuncular. Çünkü yeşil ve kırmızıyı eşleştiremem. Burada turuncunun rengini değiştirmem gerekiyor. O yüzden algoritmamı yapıyorum. Turuncuları eşledim. Kaldırıyorum. Yerine bozuk olan bir parçayı getirip indiriyorum ve orta parçamı tekrardan düzeltiyorum. Daha sonra burada e, olan bir parça geldi. Bozuk olan parçayı getirmiştim diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlamışım. Hiç sorun değil. Galiba bozuk olan parçayı getirdim ama ortayı düzeltince şans eseri oldu. Fark etmez.
Bunu getiriyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi artık son iki tane kenar yapmamız gerekiyor. Çünkü diğerlerinin hepsi oldu. Şimdi burada iki farklı durumumuz var. Birisi bu şekilde aynı renklerin olduğu parçalar karşı karşı, karşı karşıya gelmiş. Diğeri de çapraz. Şimdi biz normalde çapraz getirip eşliyorduk bu şekilde. Ama burada bu şekilde yapamayız. Çünkü diğerlerini bozarız. O yüzden bizim istediğimiz şey bunların karşılıklı durması. Yani eğer bu şekilde geldiyse yer değiştirme algoritmamızı kullanarak bunları bu şekilde karşılıklı duruma getiriyoruz. Ardından ise kullanacağımız algoritma yine aynı. Sadece en başta üstü bir tane sağa doğru çeviriyoruz ve algoritmamızı yapıp üstü tekrardan düzelttiğimizde gördüğünüz gibi eşlenmiş oldu. Ee, burasını böyle yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Çünkü burada sıkıntı yaşayabilirsiniz eğer. Ee, ama yani bence şu saatten sonra sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ve daha sonra ise üç çarpı üç kübü, üç çarpı üç kübü, evet konuşamadım. üç çarpı üç gibi bunu çözeceğiz. Şimdi hepiniz C F O P metodunu bilmiyor olabilirsiniz diye başlangıç metoduyla da göstereceğim ama çok hızlı bir şekilde göstereceğim. Çünkü üç çarpı üç ile tamamen aynı. Bakın mesela başlangıç metodunu hemen yapalım. Köşeye oturtuyorum. Daha sonra kenar parçam burada. Bunu buraya aynı başlangıç metodundaki gibi oturtacağım. Zaten C F O P bilenler, yani F T L çözmeyi bilenler burayı kolayca yapabilecektir. Daha sonra ise geldik O L L kısmına, yani başlangıç metodunda da sarıdan artı yapma kısmı. Burada gördüğünüz gibi burada bir yarım artı var. Yani şunun aynısı diyebilirim. Gördüğünüz gibi yarım artı. Burada ne yapacağız? İsterseniz önü bir tane indirip iki kere yukarı sol aşağı sağ yapabilirsiniz. Bu şekilde. İşte ya da bunu şöyle sağ alta alıp böyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. Üstte artımızı yapıyoruz. Bir de tabii ki de düz çizgi durumu var. Bunu da zaten biliyorsunuz nasıl yapılacağını. Önü bir tane indirip yukarı sol aşağı sağ yapıyoruz ve oluyor. Ama burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey var. Bazen karşımıza böyle bir durum gelebilir. Tam artıyı yaptınız ve bir baktınız burada olması gereken sarılar burada. Bunun adı O L L parity. Yani bunun algoritması da hemen şurada. Zaten yazıyor. Hemen yapılışını da zaten göstereceğim. Şimdiki yapacağımız algoritma buradaki sarıları buraya taşıyacak. Yani artımızı tamamlamamızı, tamamlamamıza yardım edecek. Şimdi bu ikisini bu şekilde önde tutuyoruz ve algoritmayı yapıyoruz. Zaten algoritma üstte yazıyor. Aynı şekilde benim hareketlerimi takip ederek de öğrenebilirsiniz. Hemen yavaş bir şekilde yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra bu şekilde çevirdim.
Bu şekilde yaptığımızda gördüğünüz gibi buradaki sarıları hop yukarıya taşıdık. Daha sonra ise başlangıç metodunu çözenler yine e, aynı şekilde çözmeye devam edecek. Bu şekilde öncelikle ortaları eşledim. Daha sonra ise yine burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bildiğiniz gibi köşeleri eşliyorduk başlangıç metodunda. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde eşleyeceğiz. Ama bir durum var ki o da şu. Hemen göstereyim. Ne kadar yaparsanız yapın bazen e, bu e, eşleme olayı işe yaramayabiliyor. Hemen gösteriyorum. Bakın mesela hemen buradan yaptım. Ardından olmadı, bir daha yapıyorum. Bakın burası oldu, burası oldu ve bu ikisi olmadı. Eğer bu ikisi olmadıysa yan yana, bu arada bilgisayarın fanı coştu şu anda yanımda, e, açıktı. Hemen bilgisayarı kapatıyorum. Evet, kusura bakmayın. E, neyse. Bu ikisi ne yaparsanız yapın olmayacak. Yani isterseniz deneyebilirsiniz ama denemeyin. Burada şöyle bir şey yapıyoruz. Bu ikisini bu şekilde bize bakacak şekilde tutuyoruz ve P L L Parity adıyla e, anılan bir algoritmamız daha var. E, bu da çok sık karşımıza gelmiyor ama işte bazen gelebilir. Burada arkadaşlar yapacağımız şey şu. Algoritma yine yazıyor ama bence hareketimi izleyerek daha kolay öğrenebilirsiniz. Yaptım. Daha sonra ise burada yapacağım şey tekrardan kenarları eşlemek ve e, çözüme devam etmek. Yani bu P L L Parity açıkçası sadece sizin sürenizi uzatmak için ortaya çıkmış bir şey yani gerçekten e, sinir bozucu olabiliyor bazen. Ama yapacak bir şey yok. Bakın daha sonradan yaptığımda da e, köşelerimiz oldu ve direkt köşelerimizi bu şekilde de yaparak e, olayımızı bitirebiliriz. Şimdi ise e, C F O P kullanıcıları için e, bir kısa bir çözüm de yapayım. Hani onları da unutmayalım değil mi? Asıl zaten çoğunluğumuz C F O P biliyordur büyük ihtimalle. Ama bilmeyenler için de göstermek istedim. Şimdi burada da artı yaptık. Artı olmadıysa O L L parity yapıyoruz. Ardından burada e, bunları eşlemekle uğraşmıyoruz bildiğiniz gibi. Hemen O L L'imizi yapıyoruz. Burada ise yine aynı P L L e, şeylerimiz, algoritmalarımız var. Mesela bakın bu geldi şu anda. Bunu yapıyorum. Şimdi ise sizin de e, karşınıza P L L parity çıkabilir. Ya bu ikisini yer değiştirecek ya da e, yan yana olan kenarlar yer değiştirecek. İkisi de karşınıza gelebilir. Burada yapacağınız şey, eğer yan yana gelirse birini soluna, solunuza birini karşınıza alıp e, yapıyorsunuz. Eğer böyle gelirse de direkt böyle tutarak yapabilirsiniz. Bakın yapıyorum algoritmayı, bir daha sizin için gösteriyorum.
Bu şekilde, yani bu daha kolay ezberlemesi ve artık dört çarpı dört küp çözebiliyorsunuz. Dediğim gibi Instagram hesabımdan herhangi bir sorunuz olursa bana ulaşabilirsiniz. Evet, umarım video işinize yaramıştır. Ee, bu video hakkındaki görüş ve önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Ayrıca videoya like atıp kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.